Bayağı çiçek var içinde. Bak incecik olmuş onlar.
İşte ince yerlerine ince.
Ve şeyleri, közleri ıslanmış olsa da onları toparlıyorum. Onun altında da şeylerimiz var. Deniz taşlarımız var. Onları çıkarıp bu fırının dibine koyuyorum ki toprağımız çok ıslak. Ondan sonra o etkilemesin ateşimizi. Bunlar aktif karbon. Yandılar, bittiler, kül oldular. Ondan sonra bunları da pişirimimize koyacağız. Kum mu olabilirmiş ya? Kum silikat. Olabilir aslında ya. Denemeye değer.
Üzümlü de mi?
Hı.
Tabii canım. Benim anam buralı bu.
Tam bir dahaki geldiğimde keçi kılından mı yapıyor, normal ipten mi?
O, şimdi bunda malzeme yok ki zaten.
Evet, fırın duasını rica ediyoruz arkadaşlar.
Allah'ım bize akıl fikir ver. Yavaşlama fırsatı ver. Amin ya Rabbim.
Biraz sonra çakmak aracık.
Hayat ateşimiz hiç sönmesin.
Aynen.
Hayallerimiz hiç bitmesin. Amin.
Hayal bazen adamı üzüntüyle sonuçlandırıyor.
Ya bizimki küçük hayaller işte.
He.
Fırın felsefesi değil, fırın duası arkadaşlar.
Sepet fırın yapacağız.
<laughs>
Sepet fırın yapacağız. Hayal yani. Büyük fabrika şey yapacağız falan yok.
Allah'ım varsın birsin. Sen benim ne diyeceğimi benden daha iyi bilirsin. Lillahi Fatiha.
Fatiha'yı nasıl bağladı?
Fatiha mı? Fırın için mi?
He. <laughs>
O ölenler için değil mi?
Değil.
Bir arkadaşım. Elleri hissetmiyorum ben. Yok ya, parmak kontrolü gitti.
Çok fena ya. Tutma yeteneğim yeni geldi daha.
Çok acayip görünüyor. Baksana fırının üstüne. Şey gibi.
Hı?
Bambaşka bir şey gibi gözüküyor şimdi o sıvanan yerler. Bir de Allah verdi bütün çamurlardan kullandığımız için. Şimdi burada tanıtalım. Üstü <laughs> burada elimize geçen bütün çamurları kullandık bu sıvamada. En alttan üste doğru gidelim. En altta köyün çamuru. Onun üstünde kırmızı menemenimizin güzide çamuru. Sonra şu arkadaşımız son dakika golü beyaz ref endüstriyel çamurumuzda. Ondan sonra onun altında başka çamur da var. Sonra bu aralara, ki her yerden şu anda duman çıkıyor. Ondan sonra aralara yine köyün çamurundan serpiştirdik. Allah ne verdiyse bütün çamurlarımızdan var. Ne kadar romantik bir şarkı çalıyor. Ayaklarımı kurutmak istiyorum ama canlı yayında iki farklı çorabım <laughs> olduğu görülecek. Şöyle sabahleyin iki farklı çorap giyinmişim. Hepsi de sırılsıklam. Neden olduğu bilinmeyen sebeplerden dolayı. Mehmet abi, oradan yazmana gerek yok. Buradan da söyleyebilirsin. <laughs> Kireç yakmayacağım. <laughs> Kireç işi senden sorulur.
Her seferinde fırının önünde secdeye varmak da ayrı bir kafadır.
Hı. Namaz kılmış gibi oluyorum.
Tabii rekatlarda boyut atladım şu anda.
Evet. Hemen namazda konuşulmaz.
Fırın namazı başka bir şey. Ay can benim. <laughs> Bu toprağa ibadet.
Trafik namazı gibi.
<laughs> Ateşe ibadet. Aha bastılar sonunda bizi tutukladılar. Ateş şuralarda bir yerde. İşler şuralarda bir yerde. Ay yazıyı bozdum. İşler şuralarda bir yerde. Sıcaklık burada. Buraya kadar yakmışız. Ha gayret. Az kaldı. Bu ateş buradan çıkacak. Şuradan. İnşallah. Belki.
Elektrik gitti.
Ben bu ateş buradan çıkacak demiştim. Ay yandık.
Alt tarafı nasıl kıpkırmızı oldu. Gidiyor gidiyor gitti gitti.
Allah! Hadi bakalım. Kazamız mübarek olsun.